Herkese merhabalar. Kanalıma, bahçeme hoş geldiniz. Vay, yapmam gereken bir sürü iş var ama şöyle bir bahçeyi dolanmadan girmeyeyim içeriye dedim. Hava harika. Tam böyle 19-20 derecelerde güneşli ama serin. Yani böyle çok güzel bir bahçede çalışma havası. Ama hazırlamam gereken bazı şeyler var. Onları yapmam lazım. Yoksa bugün bahçede çok vakit harcayamayacağım. Ama bir enerjimi depolayayım istedim girmeden önce içeriye. Şu rengin güzelliğine bakar mısınız? Tamamen bir mor oldu yani şimdi bu. Bu mevsimde kalançoyu seviyorum. Aslında evet çok büyüyor bu, böyle her tarafı kaplıyor falan ama bu rengini de seviyorum. Bunlar tomurcuktalar. Çiçekler geliyor. Bakalım uçlarından oluşmuş mu tomurcukları? Yok, bunlar değil, diğerleri. Şu kalanço ya da kalanço mu artık bu? Bilemiyorum. Çok benziyor çiçekleri. Bunlar açacaklar. İkisi birbirine karışmış zaten burada. Önce ikisini aynı tür zannediyordum. Sonra ikisinin ayrı tür olduğunu anladım. Yani bunun yaprakları daha yuvarlak, para gibi para gibi. Bununkiler oval ve kenarları zaten tırtıklı. Aynı şekilde şurada da bir tane var. O da çok güzel görünüyor. Bu daha bir sarı mor olarak, yani turuncuları da var. Güzel değil mi? Çok harika bir renk yani. Burada bir tek yapmam gereken bir işlem var galiba. Buraya bir tane daha Kalanchoe beharensis dikmiştim. Ama burada bu iyi mi bunun yeri bilemiyorum. Yani muhtemelen ben bu kalançoyu buradan sökeceğim. Yani burada şey olarak durmayacak. Onun yerine bu kalanchoyu böyle büyüsün, ağaç gibi olsun diye buraya diktim. Tutmuş da yeni yapraklar açıyor. Ama acaba diyorum bunu Echeveria bahçesine diksem böyle bir güzel gölgeli ağaç oluştursa. Çünkü bu bayağıdan büyük ağaç gibi büyüyecek. Onun kararını vermeye çalışıyorum. Şimdilik orada duruyor, böyle sıkışmış gibi görünmüyor falan da zaten. Aşkın gözyaşları, tomurcuklar geldi, açacaklar bunlar artık. Bu sezon mevsimde işte hepsi Kalançolar hepsi açıyor yani bunlar da. Bu da Kalanchoe çeşidi galiba ya. Yani biliyorum şu kalanço da. Bunlar da aşkın gözyaşı var. Mavi aşkın gözyaşlar hepsi çiçekte, bu hemen hemen açmak üzere. Kalanchoe Sexangularis de tomurcukta. Bu da sarı sarı açacak. Bu da çok güzel açıyor. Yani aslında açınca şekil epey bir bozuluyor ama olsun. Ben bunun ilk çiçeklerine vurulmuştum böyle. Oradan çoğaldı. Yani çiçeğini o kadar sevince hatta çiçeğini kestim bir yere attım. Oradan kenarlarından bir şeyler böyle çıkıp yavrular vermeye başladı. Çoğaldıkça diktim ben de. Evet yani aşkın gözyaşlarının şu böyle küme görüntüsünü seviyorum. Muhtemelen böyle yapacağım diğerlerini de. Yani bu kalın bir kökü var. Kalın kökü ben tepesini kesmiştim. Kenarlarından böyle 4-5 tane yavru verdi. O zaman böyle işte öbek grup. Grup şeyini seviyorum ben. Buket gibi birlikte olunca, yani tek tek değil de o buket görüntüsü çok hoşuma gidiyor. Onun için böyle bu aralar belki de o moddayım. Bir şeyleri birlikte dikmek istiyorum. Mesela buradaki bu Fred Ay grubunu da seviyorum. Bakar mısınız? 5 rozet. Harika. Evet, çok güzel. Aa, burada bir tane ciğer var ama arada kaybolmuş vallahi. Bunu buradan çıkarmak lazım herhalde. Evet. Hiç onu görmüyorum. Yani dikkat çekecek bir yerde değil. Zaten kaybolmuş arada. Evet. Ha, burası benim zaten böyle enerji depolama yerim. Her birisini ayrı seviyorum buradaki türlerin. Her tür bir şekilde başkalarıyla bir araya gelince ayrı bir güzellik. Bence yani tek başına ayrı ama birlikteyken de ayrı. Şu Tricolor, Crassula tricolor. Yani biraz stres önce bu kenarlarındaki bu pembelik çok hoşuma gidiyor. Evet, beyaz yani açık yeşil ve koyu yeşil çizgileri var. Ha, burada da varmış. Bak dün dikerken başka yerde yok diyorum. Bir grubumda burada varmış. Evet. Burada bir senecio var ama bu bakar mısınız? Senecio Jacobsoni hiç büyümüyor. Çok acayip yavaş. Bakın burada mesela kökleri işte başkalarıyla yakın ama aynı Senecio'dan bir de şuraya diktim.
Kesinlikle farklı değildi diktiğimde boyları yani. Bakar mısınız? Bu çok güzel büyüyor yani. Bu stres olunca da çok güzel. Mosmor kesiliyor. Ama stres etmek birazcık zor oluyor. Bu fazla büyümemesi lazım. Çünkü buradan yürünüyor. Yani ezilmesini istemiyorum. Biraz daha şey olursa şunu şu tarafa alalım. Şöyle geçsin. Şunu da şöyle yapalım. Ay ay. Gerçekten. Evet, burada bir falçata grubum varmış. İki kök daha falçatam var. Onları da aslında bunlarla birlikte yan yana dikseymişim iyi olacakmış. Bir grup olurdu. Falçata tek başına hiçbir anlam ifade etmiyor. Yani çiçeği çok güzel. Evet, inşallah bunun da çiçeklerini görürüz yakında ama yaprak olarak öyle çok böyle güzel görünen bir yaprağı yok. California Sunset'in renkleri. Yani bundan şöyle koca bir grup olsa ne kadar güzel olur değil mi? Mesela bu birazcık gölgede kalmış. Aynı şey. Yeşil. Ama bunlar kırmızı. Şu farklı bir türmüş galiba. Görünüş farklı. Ya işte baya böyle birbirine benzeyen kırmızı hafif turunculu yapraklı falan baya bir Graptosedum çeşidi var. Ayırt edemiyorum yani hangisi hangisi. Şunları oraya birlikte olsunlar diye mesela diktim. Bak bunlar hepsi aynı tür diye diktim ama bu farklı. Bu sunset'mişti mesela. Onların yanına gitmesi gerekiyormuştu. Oradaki bir tanenin de buraya gelmesi lazım. Şimdi anlıyorum. Aynı grup çünkü. Şu mesela bilmiyorum aynısından mı bunlarla. Evet, aynı şekilde şurada da şunları aynı diyerek diktim. Ama şimdi fark ediyorum ki mesela bu ve bu farklıymış. Bunlar Sunset. California Sunset, tamam. Bu bir grup. Ama şunlar da bir grup. Şununla birlikte şu farklı. Bundan başka var mı bilmiyorum. Belki de var. Yani böyle bir araya toparlama operasyonu yapmam lazım. Aynı türleri bir araya gelecek şekilde. Şurada bir kuru yaprakları. Fred Ivan demiş, evet. Uuu, şunun böceklere bakar mısınız? Dolu işte çiçekler de genelde böyle böcek çekiştiriyor. Onun için ben bunu kıralım. Bismillah. Heh.
Enerjisini artık vermesin oraya. Yeter, seviyorum çiçekleri evet ama yeter, açmış. Daha da şurada bir tane varmış da açacak aslında. Evet. O çöp varilimiz yok. Şu incir ağacının dibine atalım. İncir ağaçlarımızda yani bu yapraklarını döktü ama şunlar da son incirlerimizi bugün bir tane daha yedik. Çizgili bir incir. Ama kızarıyor. Yani kestiğinizde içi böyle reçel gibi, resmen marmelat doldurulmuş gibi. Harika bir türmüş yani bu. Ve bu da yeşil, bizim Aydın incirine bayağı en benzeyeni bu. Ve daha yeni incirler çıkıyor burada bu mevsimde. Kasım. Bakar mısınız burada? Çünkü her yaprak açtığında bir incir çıkıyor kenarından. Neyse, heyecanlandığım için görünce konuşmadan geçemedim yani. İncirler güzel. Evet, bu senesiolarda herhalde tamamen gidiciler, yani çok kötü görünüyor. Ha, burada bir tane daha krestimiz oluşmuş. Mermaid tail, yani deniz kızı kuyruğu şeklinde. Bu en çok öyle oluşturuyor zaten. Krestler çok. Bu tür yani, başka türlerde inşallah krest oluşturur da, hatta geçen bir tane görmüştüm. Hangisini gördüm hatırlamıyorum. Evet, fazla vakit harcamayacağım dedim. Ah, ama şu Ghostin'in güzelliğine bakın. Kaç kat. Yani Allah'ım. Şöyle kat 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 kat, yani bunların böyle çokça olduğunu düşünsenize. Tabi var başka yerlerde de. Ben kendi bahçem için düşünüyorum. İnşallah o günlerde olacak. Evet arkadaşlar. Burada kapatmak istiyorum. Yani saatler harcayabilirim ben bahçede malum. Ama şimdi yapmam gereken başka işlere konsantre olmak istiyorum. Siz de kendinize şöyle kısa bir ara verip inşallah sevdiğiniz bir şey yapma fırsatı bulabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.